Herkese selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size Discord'da V12 Stat Bot altyapısını paylaşacağım gençler. Videoya geçmeden önce bu altyapıyı nasıl alabileceğinizi ve gerekli kurumları nasıl yapabileceğinizi göstereceğim gençler. Şimdi isterseniz altyapıyı nasıl alabileceğinizi göstereyim ilk öncelikle. Sunucumuza geliyorsunuz ve hemen ardından abone ses kanalına girip son videoya dair like atıp abone olduğunuzun şöyle bir screenshot'ını atıyorsunuz. Ardından yetkili ekibimiz size bot aracılığı ile abone rolünüzü verecektir. Abone rolünüzü aldıktan sonra hemen aşağıda abone kategorisi açılacaktır gençler ve burada önceki videolarımda çektiğim metotlarımı görebilirsiniz. Discord'da bedava nitro alma metotları gibi gibi. Burada da altyapılarımız salı config ve bir sürü paylaştığımız güzel hesaplardan faydalanabilirsiniz. Bizim işimiz şu anlık altyapı olduğu için buraya geliyorsunuz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi glitch remix var. Yani glitch'ten işte remix yaparak kullanmak var ya da işte download diyerek isterseniz Visual Studio'da kullanabilirsiniz. İsterseniz bildiğiniz farklı bir bot kodlama sitesinden de kodlama yapabilirsiniz. Altyapıyı aldığınızı varsayıyorum gençler. Şimdi aldıktan sonra yapmanız gereken 1-2 update ayarları olacaktır. İlk öncelikle package.json'a geliyorsunuz ve burada güncellemeler olacaktır. Buradaki kısımda çıkan şeyleri tıklayarak güncelliyorsunuz. Hemen ardından gençler buradan settings'e giriyorsunuz ve prefixinizi belirliyorsunuz. Son olarak da yapmanız gereken tek şey gençler, şuradan env geliyorsunuz. Token'e değil de şuradaki kısma botunuzun tokenini yapıştırıyorsunuz ve ardından burada logda zaten botun güncelleneceğini, yani birazdan kurulacağını söylüyor. Bu arada V12'dir, yani altyapı tamamen V12'dir, haberiniz olsun. Şimdi ben altyapıyı daha önceden zaten denedim. Bayağı da bir alıştırma yaptım üzerine. İlk öncelikle prefixiniz ve üzerine m yazıyorsunuz yani. Yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi burada tüm istatistiklerinizi gösteriyor. Onun haricinde ben zaten çok önceden de bir deneme yaptığım için burada istatistiklerimi görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi zaten sese falan da tıkladığımda sese girebiliyorum. Onun haricinde burada şöyle bir şey daha var. Yani aktiflik kastınız kanalın kaç tane mesaj attığınız gibi gibi şeyleri gösteriyor. İsterseniz böyle tekrardan bir sıfırlayalım. Şöyle yazayım. Tekrardan nokta me yazayım gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi metin kanalların genel kategorisine toplamda 8 tane mesaj yazdığımızı gösteriyor. Bunun haricinde de gençler rollerinizi, kullanıcı adınızı ve gerekli olursa da ID'nizi gösteriyor. Herhangi bir hata olursanız bana Discord'dan ulaşabilirsiniz ve herhangi bir hata ile karşılaşırsanız Discord'dan bana ulaşın gençler ve istediğiniz kadar değiştirme yapabilirsiniz. Onun haricinde değiştirmemeniz gereken bir iki kısım var gençler. Ha bu arada şöyle bir şey var. Top denen kısım var, yani top, yani list. Görmüş olduğunuz gibi toplamda kaç işte sıralama atıyorum 1000 mesaj yazmış, ben 1000 mesaj yazmışım, birinciyim 2000 falan, böyle etkinlikler yapabilirsiniz, çok eğlenceli. Ayrıca bu altyapıyı da Lurof'tan aldım gençler, tekrardan bildireyim. Hatta açıklamaya da koyarım, gidip abone olursanız çok mutlu olurum. Sevdiğim insanları severek de takip ediyorum. Şimdi değiştirmemeniz gereken yerler şunlar.
JSON kısmı, yani zaten bunu silerseniz de herhangi bir şey yazarsanız botunuz çalışmayacaktır. Ve bu kısımda name'i görüp işte aa Lurox kendi ismi falan yazın derseniz bot çöker. Herhangi bir şey yapmadan işte gider. Bunun haricinde başka bir şey yok, ancak şu commands kısmının içine herhangi bir şey aktarmayın. Şu helpers kısmını da ellemeyin gençler, haberiniz olsun. Şuradaki statları falan ellemeyin, yani ID'leri falan ellemenize gerek yok. Zaten bot otomatik olarak kurulu gelecektir size. Video bu kadardı gençler. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuzda çok güzel çekilişler ve faydalı yararlı bilgiler oluyor gençler. Hepinizin gelmesini istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Give it up, baby, you're not fooling anyone. Always going on and on. Can't you keep it to yourself for once? Oh, I think I found a new way out, way beyond your shadow doubt. And I can't breathe. Oh, I hope you're keeping count of all the times you let me down and all the things you said out loud. The bullshit I could cry about. And I know we could be stronger now and leave it up to fate somehow. But everything I do, I do for me. Oh.